İlk önce selamun aleyküm aziz dostlar, Türk dünyası ve bizi duyan dünyadaki arkadaşlar, Diasporalar Forumunu başlaganlarga, Türkiye devletiga, bunu organize eden bunların hepsiga teşekkürler. Amerika, Kanada'dan gelen tek bir tane ben olduğum için heyecandayım. Sebebi bugündü biz çok uzak vakit küttük. Ben içimdeki heyecanların hepsini sizge anlatamam. Dünyanın alemşumul güzel haberi bugün oldu. Ümit çıktı. Türk dünyası birleşiyor. Türk dünyası birleşemedi diyen savolga javob chiqdi. Türk dünyası birleşish uchun birinchi qadamini otdi. Göz yoshlarıyla kabul edilecek bir heyecanlı damlar yaşıyoruz.